Cem Uzan'ı soruyoruz. Cem Uzan'ı nasıl bilirsiniz?
Cem Uzan'ı hiç tanımam. Tanımak da istemem.
Neden?
Fatih lüzumsuz gelmiş.
Fatih Erbakan.
Evet, lüzumsuz gelmiş.
Evet.
Babası Erbakan diye tamam. Hoca saygımız vardı.
Evet.
Ama bugünkü iktidarı arar, ararlar, ararlar.
Bugünkü iktidarı ararlar.
Ararlar.
Ne arayacaklar mesela, neyisini?
Her şeyle Türkiye bugünkü iktidarı zirveye çıkardı bu.
Abi bir saniye, bir saniye bak, abi bir saniye, bir saniye.
Bugünkü iktidar Türkiye'yi zirveye çıkardı.
Haklısın. üç liralık şekeri otuz
Türkiye zirveye çıktı.
Evet.
liraya zirveye çıkardı vallahi.
Şeker
Nasıl abi?
üç liralık kilosu üç lira olan şekeri zirveye çıkardı otuz lira.
senin maaş, ma maaşında üç liraydı, şimdi on beş lira oldu.
on beş.
Evet.
Milletvekili değilim dayı.
Milletvekili maaşını biliyor musun ne kadardır?
Evet, elli altı milyar.
elli altı milyar.
Hala sizin başkan diyor ki geçinemiyoruz.
Ama bizim başkan değil. Ben AK Parti'de değilim. Ben eski C H P'liyim ama pişmanım.
Abi Türkiye'de siya- siyaset
Ben C H P'li idim. İdim.
Tamam, ne zaman iktidar oldu C H P?
Hiçbir zaman olmaz da olması da mümkün değil. Atatürk pişman oldu o C H P'yi miras bıraktığı için.
Senin gibi C H P'lilerin yüzünden olmadı iktidar. Senin gibi C H P'liler yüzünden.
Gerçek gerçek C H P'li Türkiye'yi düşünen değil.
Sen gerçek C H P'li değilsin.
Ben gerçek C H P'liyim.
Öyle döndürek,
C,
gerçek C H P'li
döndürek,
ben C H P'nin
iktidar
döndürek C
ben,
değiştiğinde
H P'den.
ben
Konuşma fazla.
oyunun rengini de değiştirmez yani.
hakiki, siz konuşmayın.
C H P'den bahsetme.
Bugün Türkiye, bugün Türkiye bu ikti, bu ikti, bugünkü Türkiye bu iktidara borçlu.
Ha, uçtu havada. Ha, ya.
Ne borçlu mesela?
Ne borç mesela?
Her şeyle borçlu.
Mesela.
Ya bugün
Şunlara bak ya.
Karışmayın abi, ne borçlu olduğunu soralım.
şu şu yapılana bak ya. Şuralar gecekondudan geçilmiyordu ya.
Evet. Sonra
O köprüler, o o köprüler, o tüneller, o demir yollar.
O Merdos fabrikaları, o Sümerbank fabrikaları.
yirmi senedir. E ne, ne o?
Ha, ne oldu onlara? Ne oldu onlara?
Sümerbank var. Ne Sümerbanklar kuruldu biliyor musun?
Ne, ne oldu onlara?
hangi, nerede kuruldu abi?
Nerede, nerede, nerede Sümerbank?
Türkiye'de en kralı kuruldu.
Hiçbir şey kurulmadı.
E, ya, ya örneğe gerek yok.
Hangi mesela fabrika? Bir tane örnek verir misin?
Türkiye'de iyi yapılan bir şey yok ki.
Ha, sizce yok.
Evet yok dayı.
Ya söyle gel, gençliği ikna edelim.
Gel söylesin o zaman. Söylesene fabrikanın ismini. Böyle kaçarsın ama.
Ya ne kaçacağım ya?
O zaman söyle o zaman.
Ya fabrikanın ismini Türkiye'de tekstil fabrikaları şu anda Türkiye'deki tekstil var on tane o şeye bedel.
Yani reklam reklama girmiyor. E ama şöyle bir şey var. Neden dolar böyle, euro böyle?
Şeker fabrikaları ne oldu?
Onu söyler misin?
Şeker fabrikaları.
Ya lüzumsuz lüzumsuz konuşmayın ya.
Yani bu kadar.
Şeker fabrikaları ne oldu?
O zaman neden fabrika burası?
Karışma, boş ver. Evet. Şimdi abi Cem Uzan'ı soralım gençlere.
Bu gençler bilmez onları.
Evet.
Nereden bilecekler ki bunlar? Adamın adamın fabrikasında
Mesela Mardin'i Las, Las Vegas yapacağım diyor.
yapsın. O adama yakışır. O adam ne yapsa bundan bundan daha iyidir, emin olun buna.
Bize para lazım diyor.
Ne yaparsa yapsın.
Ben yurt dışında çalışıyorum gençler.
Evet.
Bana birileri şimdi telefon çıkarsın dedi ama yok, o telefonu boş verin.
Çıkardı işte telefonu orada.
Telefonu boş verin.
Telefon böyle. Yurt dışından kayıtlı.
Helal olsun. Gençlerin telefonunda kimse karışmasın kardeşim.
Evet.
Gençler iPhone'da kullanır.
Samsun'da kullanır.
Samsung'da kullanır, Nokia'da kullanır.
Evet.
Milletin milletin cebindeki üç kuruşu var ya, hani üç kuruş asgari ücretle çalışıyor ya bu insanlar.
Öyle.
Asgari ücretle iPhone alacakmış. Nereden alıyorsun lan sen asgari ücretle iPhone'u?
Zor.
Mümkünü, mümkünatı yok. Ben bir maaşımla bir iPhone alıyorum. Yurt dışında.
Helal olsun dayı ya.
Neredesin?
Alıyorum.
Nerede?
Yemezsen değil mi?
X bir ülke hiç fark etmez.
Yemezsen değil mi? Yok.
Ne?
Yemezsen değil mi?
Yemesen değil.
Ben, ben de biliyorum yurt dışını. Bana şimdi
Bana ne, bana ne anlatıyorsun?
Ne biliyorsun?
Sen Kazakistan'dan geldim, daha yeni geldim.
ya bırak Allah'ını sen ben.
bin iki yüz dolar. iPhone on dört Pro Max. Bana şaka mı yaptığını sanıyorsun?
Yok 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 siz ciddi yapıyorsun.
He?
Biz bilmiyoruz.
Ne kadar Türkiye'de ne kadar?
Sen bilmiyorsun, ben öğretiyorum sana.
Türkiye'de ne kadar?
Türkiye'de elli beş bin lira.
elli beş bin lira.
Tamam kardeşim. Doğru söyle. Arkadaş doğru söylüyor.
on ayda.
Değişti. Fiyatlar arttı.
Doğru söylüyor. Arkadaş doğru söylüyor.
iki bin dolara, iki bin dolar maaşım var. iki bin dolar. Bir iPhone alıyorum, üzerine bir de Samsung alıyorum.
Tamam. Tamam arkadaş.
Nasıl?
Onu demek istiyor yani.
Bedava orada.
E bedava da nasıl bedava?
Tamam.
Neden bedava?
Türkiye'de diyorlar ya, yeni araba çıkmıyor.
He.
Sıkıntı var Türkiye'de. Öyle bir şey yok. Ben orada en kral arabayı da gördüm. Sen görmedin, K dokuzu gördüm.
Ben de burada gördüm bak.
Kia. Bak bak.
Ben de Türkiye'de gördüm.
Kia.
Bu da görmüş abi.
Kia do.
Çalışırsan alırsın. Çalışmasan memleket.
Ya ne yaparsan yap ya burada. Ben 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 iki bin dolar iki bin iki bin dolar maaş alıyorum.
Boş boş konuşma. Boş konuşma. Sıfır aldım hem de.
iki bin dolar maaş alıyorum.
Alıyor. Boş konuşma.
Daha ev alamıyorum ya, ev alamıyorum.
Ben de ben ya bırak Allah'ını sana.
iki bin dolar maaş alıyorum kardeşim ya.
Tamam abi sen sen git Kazakistan'a orada dur.
Var mı ötesi? Ya Kazakistan'ı boş ver.
Buraya niye geliyorsun kardeşim ya?
Ben X ülkeden bahsediyorum.
Ha ben ya kardeşim ben de yurt dışında kaldım.
Afrika, beğenmediğiniz Afrika var ya, Afrika.
Bana öğretme.
Ee, ne anlatıyorsun?
Yurt dışını bana anlatma.
Ne anlatıyorsun sen?
Ben Hollanda'da kaldım.
Ne yaptın?
Ne, ne
Hollanda'da kaldın.
He,
Ne diyorsun abi?
yaptın Hollanda'da? Anlat işte, millet burada.
bırak Allah'ını seversen. Orada da orada aldığın parayı orada yersen zaten yetmez buraya.
Tamam.
Orada yemiyorsun ki, Türkiye'ye gelip yiyorsun.
Nasıl? Nasıl yiyor?
Yemiyorsun, ben yemiyorum.
Yetmiyor ki yesin.
Yemiyorum ki.
Ha tamam yememeye devam.
Yemiyorum ki.
Açtır o zaman sen.
Ne açım ya?
Neyse. Abi Cem Uzan'ı sorduk.
Cem Uzan iyi abi. Başka hangisini diyorsun abi?
Cem Uzan abi. Sadece bugün Cem Uzan'ı soruyoruz.
Cem Uzan iyi abi. Adam ev olmasa adam Türkiye'yi dolandırmıyor. Gidiyor yurt dışını dolandırıyor.
Öyle mi diyorsun?
Yani vallahi helal olsun. Yani helal olsun.
Neden bunu düşündün böyle?
E?
Neden böyle?
Yani Türkiye'ye geliyorlar, cebini dolduruyorlar. Ondan sonra ama adam gidiyor Avrupa'yı dolandırıyor. O iyi değil mi? Güzel yani.
Bilmiyorum abi. Dolandırmak kötü yani.
Ha ondan al, bak ondan alıyor, ondan alıyor, ondan alıyor. Nereden alıyor? Vatandaşlarından alıyor, geliyor Türkiye'de ne yaptı?
Ne yaptı abi?
E, açmadı mı? Her şeyi yaptı.
Barajları vardı.
Barajları vardı, onu yaptı, bunu yaptı. Halk yurt dışındaki çalış ha yatırım yaptı.
Türkiye'ye yatırım yaptı.
Türkiye'de insanlar mesela yurt dışında çalışan Türkler var ya, onlardan aldı ve yabancılardan aldı. İşte orada diyor ki Türkler yabancılara diyor ki ya diyor böyle böyle Türkiye bir yardım olur.
Cem Uzan Cumhurbaşkanı olur mu sizce?
İnşallah olur ama getirmezler abi.
Anladım.